Hepiniz gelin lan. Hepiniz bu çatıya gelin. Bu çatıya gelmeyen sonra daha kötü öldürürüm bak, haberiniz olsun. Ver ver D P'yi ver, D P'yi ver, D P'yi ver. Sen ne yapıyorsun lan üstüme? Sen de çık oradan, çık oradan. Kafanı alırım senin, o güzel kafanı var ya, o kafan ne güzel çıktı ortaya ya. Ver şu keleşi ver, keleşi ver. Keleşi ver. Hemen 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 hemen. Hızlı olmamız lazım. Ortam kalabalık. Kimseye kill kaptırmamamız lazım derken bir kanguru gördüm. Zıplama bak ya. Kaçırdık ya. Kaçırdık bak, bu olmadı ya. Burada kimse var mı? Yok. Bomboş bomboş bomboş. Bir daha yeni iniyor. Oo Ahmet abim hoş geldin. Hoş geldin. Aha kanguru koşuyor. Bırak reload'u. Son anda topuğundan kanguruyu indirdik. Burada kim var? Fıdı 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 fıdı. O nasıl bir nick ya? Çok düşündün mü kanka? Sanki hiç düşünmemiş gibisin ama. Loot'a kaldığımız yerden devam edelim. Sen şu reloadlama, boş ver. Boş ver. Bir silah buluruz, değiştiririz, hallederiz. O iş kolay hocam. Yani seviye bir çantaya sevinir olduk. Ne hallere düştük ya. Livik lan burası. Loot olması lazım burada. Oo işte bu ya. Bana bunlarla geldi ya. Ver M dördü. Lan ne oldu?
Vallahi ben kalp krizi geçireceğim. Bak sana yemin ediyorum, bu niye böyle oluyor?
Ya.
Lan sen benim sebebim olacaksın. Bu niye? Aa, vallahi ağlayacağım.
Tamam sakinim. Sıkıntı yok. <clears throat> Lan gir şu oyuna da. Hah biri geliyor lan. Oyun açıldı ama biri geliyor hocam. Gel lan, kim kimi alırsa. Gel, çok sinirliyim zaten şu an şu oyuna. Gel. Ağzını kırdım. Buraları bir güzel lootladık. Şimdi adam aramaya koyulalım. Çünkü biliyorsunuz ki P U B G'ciyim bize bir troll yaptı. Bizi oyundan attı. Biraz zaman kaybettirdi. Biraz kill kaybettirdi. Ama olsun, yılmak yok. Yılmak yok. Kalan herkesi vurarım. Daha yirmi yedi kişi var ya. Vururuz. Hallederiz, yaparız bir şeyler. Dur bakalım. Aha bir botçuk galiba. Evet. Day day. Day Day'ciğim bize ne getirdin acaba loot olarak? Biliyorsun ki ben loot'u çok severim. Loot'un manyağı olmuşuz zaten. Oo vallahi var ya. Büyük kıyak yaptım be. Oyundan attı ya ondan herhalde. Ama bize adam lazım ya. O adam ışınlandı beyler. Bir adam ışınlandı. Bu adam hileyse var ya oturur ağlarım artık yani.
Hile, hile kesin hile.
Bak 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 oturmuş manzara izliyor da bak bak bak. Kıyamam sana. Kıyamam sana bak. Sen arkadaştan mı koşuyorsun? Sen niye ölmüyorsun peki? Headshot headshot diyorsun, hiç ölmüyorsun. Hiç bana mısın demiyor ya maşallah. Ben olsam bir mermide gitmiştim şimdi bu tarafa. Zorluk çıkartmam yani. O ne lan? Bana mı sıkıyorsun sen? Bak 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 kolsuza bak bak. Bir şarjör bitirdi, bir mermi değdiremedi ya. Adam pro beyler.
Bak o nikinle uğraşacağın kadar kolunla uğraşsaydın keşke. Kahrol düşman, al sana bombe. Seversin. Bunlar nereye gitti ya? Aha, sakın kilimi çalayım deme, sakın bak. Öyle bir hata yapma. Bu ne lan, yine etrafımı çevirdi. Ahmet. Teşkilata denk geldik ya. Bu ne kalabalık. Buradayım burada. Orada değilim. Lan biri daha. Bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir hengame? Öl sen. Sen de öl. Lan var ya. Ver ver loot ver loot ver. Lan bu vurduklarım öldü mü? Öldü. Ver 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 ver. Oh oh oh. Aha. Sen ne geliyorsun buradan? Nereye bakıyorsun acaba? Orada biri mi vardı? Bizimkiler buraya gelmiş. Sürüne sürüne yaşam mücadelesi. Zor iş hocam. Aha bir araba sesi. En sevdiğim ses. Sıkma arkadaşlar, sıkma sıkma. Dövüşmeden oynayın ya. Ölsene be arkadaş. Lan arkadaki adam öldü, sen ölmedin lan. Bang Bang. Bu nasıl bir isim ya? Mahmudi Mondo. Mahmud. Neyse ben ne uğraşıyorum ya. Başka kimse var mı? Arkadaşlarım var mı? Mahmudi. El Mahmudi. Ne getirdin bize? Uf, en sevdiğim üç x dört x maşallah. Millet zengin, bir bize çıkmıyor. Hah, bu da Alcatraz şansı. Ne? Yeterli yakıt yok. Bak ya. Bak ya. Bir bitmediniz arkadaş. Sağıma dönüyorum adam sıkıyor. Soluma dönüyorum adam sıkıyor. Sola doğru mu kaçtın? Al o zaman. Bak bak num- numara yazmış bir de ya. Oğlum psikopat mısınız lan? Bunlar ne biçim nickler? Aha. Ne yapıyorsun lan? Kendini mi patlatıyorsun? Kırmızı şortlu. Kaçma kırmızı şortlu. Bunlar numara çetesi hocam. Hepsi numara yazmış başına ağzında. Hepsi dokuz yüzlü hat. Bunları arayınca ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum.
İşte yine karşındayım. Benimle telefonda konuşmak ister misin? Sen beni ara, ben de seni. Bütün merak ettiklerini sor, ben de anlatayım.
Keşke. Aha biri sıktı. Lan. Bak bak bak, kalk yerine yat oğlum, kalk yerine yat. Üşütürsün orada. Abdelmessah P U B G. Bak bak arkadaşlar mı koşuyorsun sen? Kıyamam. Kıyamam sana. Keşke önce bir bana bir sıksaydın, bir yerime baksaydın, öyle armut gibi koşacağına. Değil mi yani? Ben de al silah. Sen birini öldürelim de diğer arkadaşlar da piyasaya çıksın. Abi adam biri iniyor. Sen bunların üçüncüsü müsün değilsin? Sen misin lan yoksa? Bak nasıl koşuyor. Bak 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 bak. Özgürlüğe koşuş. Sen, sen kimsin? Sen de orada benim kilimi mi çalıyorsun? Sakın kilimi çalma. Sen bize oyunlar atarsın ama biz yine de Livik'in yarısını temizleriz böyle işte. Haritanın yarısını vururuz. yirmi bir kill. Ne oldu P U B G?
Olarak. Ne diyor?
The blue team has scored for the first time.
Ay nasıl ölmedi o?
Ha, öldürülmüş. Soldan. Benim sevgilime bak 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 bak. <laughs>
Ben benim kızımı çalmaya geldim.
Bok çalarsın ki.
Ya onlar oldu. Ne oldu ya?
Şimdi çaldım.
No. Oradan
Adamlar buradan çıkamaz oldu lan ya. O değil, adamlar buradan çıkmaz oldu senin yüzünden.
Alçak.
Güzel.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım?
Oh.
Hayır ya.
Oh.
Abi onlar karşı nasıl geçti ya?
Aha. Söndür söndür. Zıpla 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 zıpla. Allah.
Aha, üç tane.